Her bebek dünyaya geldiği andan itibaren evrensel saydığımız bazı psikolojik ihtiyaçlara sahipti. Bir önceki videoda bundan biraz bahsetmiştim ama detaylandıramamıştım. Şimdi bu videoda detaylıca açıklamak istiyorum. İlk olarak temel güvenlik algısı ihtiyacı. Her bebek dünyaya geldiği andan itibaren kendisini fiziksel ve psikolojik olarak güvende hissetmek ister. Tutarlı, istikrarlı, koruyucu, destekleyici bir ortamda büyüyen bebek dünyanın daha güvenli bir yer olduğunu algılar ve kendisini daha rahat açabilir. Diğer bir ihtiyaç bağ kurma ihtiyacı. Biz insanlar e, sosyal birer varlık olduğumuz için etrafımızdaki nesnelerle ve insanlarla bağ kurmaya ihtiyaç duyarız. Aidiyet ve yakınlık hissiyatı en temel ihtiyaçlarımızdan biridir. Eğer bir çocuk e, çocukluk yıllarında sağlıklı bağlar kuramazsa, yetişkinlik döneminde de bu bağları kurmakta zorlanacaktır ve ilişkilerinde her zaman bu bağ kurma sorunlarını e, ortaya çıkaracaktır. Bir diğer ihtiyacımız özerklik ihtiyacı. Özerklik ihtiyacı bir çocuğun kendi kararlarını alabilmesi, kendi başına hayatını idame ettirebilecek, ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde e, bazı şeyleri gerçekleştirebilmesidir. Eğer bir çocuğa büyürken bu özerklik ihtiyaçlarını gerçekleştirme fırsatı verilmezse, bu çocuk yetişkinlik hayatında da bu özerklik ihtiyaçlarını karşılayacak e, şekilde davranamaz. E, kendi kararlarını alamaz, kendi yolunu çizemez. E, şimdi bu ihtiyaçlar e, biraz fazla zaman aldı. O yüzden kalan ihtiyaçları Part ikide anlatacağım. Takipte kalın. Sorularınız ve merak ettikleriniz varsa yorumu bırakabilirsiniz.